Ne oldu? He. Gel gel. Ne oldu? Hı. Ha, sen ne diyorsun? Hı? Ne diyorsun? Acıkmış da olabilir. Ben araçtayken çıkmıyor. Ben araçtan inince çıkıyor. Mama yiyor. Geri kaçıyor içine. Bugün biraz daha yaklaştık. O tabii korkuyor. Ne? Ne? Hı. Senin adını şey koyalım mı? Bulaşık. Bu da akşama kadar benden oyna diyor. He. Ne oldu? Aman gel. Yorulduk. Da şikayet yok Yaradan'a. Hani severek yapıyorum. Kimse zorla yap demiyor. Gezip dolaşmazsak bunlara umut olamayız. Gezip dolaşalım ki bunlar hayata tutunsun. Bunların bize ihtiyacı var. Hele ki aşağıdaki yavruyu hiç sormayın. Yani çöpe atmış adam ya. Adam çöpe atmış çöpe. Ya, yavru kedinin şu ne kadar kendini koruyabilir ya da o da bundan farksız yani. O da bundan belki bir 10-15 gün büyüktür. Tamam gel gel. Ben araçtan inince yemeğini yiyor. Ben araçtayken yemeği orada. Suyu da orada. Bugün de biraz fazla kaldık araçta. Artık güneş batıyor. Bir yarım saat 40 dakika kaldı evimize. Allah izin verirse. Tabii kolay olmuyor. Yoruluyorsun böyle. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya in bin. Onu da besle, ona da mama ver. Çok şükür yani şey değil de ama zevk alıyorum.
Mutlu oluyorum. Onların, yani Allah'ın yarattığı can. Allah Rabbimin bize emaneti. Bulunduğumuz bölgede biraz şey yani insanlar sorumsuz. Ne oldu? Beni mi ısıracağım? Neden? Ne yaptım ben sana? Oynayacağım. Tamam. Tabii giderken de sağa sola bakıyoruz ki böyle. Bir garip daha görüp karnı doyurur muyuz diye. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yanıma geldi. Yanıma geldi, geri girdi. Bana baktı, girdi. Ama koltuğun üzerine çıktı. Gel pis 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 pis. Kamerayı da çeviremedim ama geldi. Gel pis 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 pis. Ama gözünün şeye ihtiyacı var. Damlaya ihtiyacı var. Gel bakayım gel. Geldin mi kardeşim? Hadi git bir. Ha, çağır onu, çağır gelsin. Size gösteremedim kamerayı ama geldi, çıktı yanıma şuradan. Gel bakayım. Gel. Hani bu da iyi işaret. Heh. Çok şükür. Gel gel. Bunun oynadığını da gördü benimle. İnşallah ona umut olur, gelir. Onu gözüne damla kullanmak gerek. Yani öyle görünüyor. Bir tanesi, bir tanesi iyi de. İşte çok şükür ya. Allah'ıma binlerce şükür, milyonlarca şükür. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun? Oynuyor. Istırıyor. Istırıyor mu? He, ıstırıyor. Istırıyor. Beni seviyor mu? Hı? Size bir türkü çağırayım mı? He? Gel. Hadi yemeğini ye bari. Hadi. Gel. Bak. Bu benimle oynuyor. Bak sen de gel.
Ne diyor o? Ha? Ne diyor? <laughs> Yaramaz. Adı Bulaşık. Çok tatlı ama. Çok sevap. Çok sevap, değil mi? Şimdi Allah razı olsun. Yuva istesek yuva buluruz da ben ikisi iyi anlaşır diye, anladınız mı? Yani niyetim öbürünü hayata bağlamak. İkisini aynı anda mutlu etmek. Değil mi lan? Bak çizersen küserim. Ha? Hı.